Muğla Kavaklıdere ilçesi Kurucaba Mahallesi'nde otuz yedi dönüm doğanın içinde tarıma müsait, fazla masraf olmayan az eğimli arazimiz burası. Şu tepeden başlayıp aşağı dereye kadar inmektedir. Araç yolu vardır. Asfalta üç yüz metre mesafesi vardır. Bu bölgede zeytin, incir, ceviz, bilimum meyveler yetişmektedir. İsterseniz sulu tarım da yapabilirsiniz. Etrafı orman olduğu için sakin bir konumdadır. Arazimiz gördüğünüz gibi şu aşağıya dereye kadar inmektedir. Toplamda otuz yedi dönüm olup yan tarafı ormandır. Ee, küçük bir masrafla tarıma elverişli hale gelebilir.